Yeni Nesil Ekranı Birbuçuk TV'den bir kez daha merhaba sevgili izleyenler. Bugünkü konumuz gerçekten de milyonları ilgilendiren bir konu. Konuğumuz ise EYT Adana Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği Başkanı Uğur Altuntaş. Hoş geldiniz Sayın Başkan.
Teşekkür ederim. Hoş bulduk Murat Bey.
Şimdi ısrarla yönetenler diyor ki biz size haklarınızı vermeyeceğiz. Sizi emekli yapmayacağız. Siz de diyorsunuz ki hayır, biz haklarımızı alacağız. Sonra yine iktidar kanadı diyor ki biz efendim kaynak yok. Bu kaynak olmadığı size çok inandırıcı geliyor mu?
Ya kesinlikle zaten Sosyal Güvenlik Kurumu'nun amacı nedir? Çalıştığın sürece işte işveren ve işçinin Sosyal Güvenlik Kurumu'na yatırmış olduğu primlerdir. Bu da nedir? İşte primleri yatırırsın, birikir, emekli olduğunda işte yaşlılık aylığı diye geçer. Zaten adı üstüne yaşlılık aylığı. Yani biz zaten fazlasıyla şu an yaş aralığımız 45-55 arası, en düşük prim olan arkadaşımızın 6000 gün, 7000 gün, şahsım 10.350 gün primim var. Onun için kaynak zaten bizim kaynağımız, zaten yatırmışız yani biz kendi primlerimizi yatırmışız, devletimize emanet etmişiz. Biz onu istiyoruz karşılığını. Yani 99'dan önce, yasa çıkmadan önce emekli olan insanlar 5000 günden emekli oldular.
Evet.
Yani bizim şu an ikiye katladık. 10.000 gün, 11.000 gün, 12.000 gün prim olan arkadaşlarımız var. Yani kaynağımız, diyoruz ki kaynağımız biz SGK'ya emanet ettiğimiz primlerimiz. Kaynağımız bu yani. Kaynağın olmadığına kesinlikle inanmıyoruz.
Evet. Şimdi DİSK-AR'ın bir araştırması var. Ben bu konuda bazı notlar aldım. 1999'da çıkan bu yasa 4 milyon 600 bin mağdur yaratmış. Bugün yaşa takılmasalar 750 ile 1 milyon arasında insan emekli olabilecek. Şimdi burada siz mücadelenizden hiçbir zaman vazgeçmediniz. Israrla da devam ediyorsunuz. Adana'da da bir örgütlenme çalışması yaptınız. Mücadelenin boyutu ve Adana'daki örgütlülüğünüzden de kısaca söz ederseniz.
Öncelikle Adana'daki derneğimizi, 23 ilde derneğimiz var. 50 ilde de temsilci arkadaşlarımız var. 5 Aralık 2019 tarihinde Adana Derneğimizi açtık. Bizim örgütlenmemiz 23 ilde dernek olarak faaliyet gösteriyoruz. 50 ilde temsilciliklerimiz var. Bunun akabinde geçen pandemi döneminden önce federasyon olduk. Federasyon 3 federasyona bölündük. Marmara Federasyonu, Ege Federasyonu ve Anadolu Federasyonu. Marmara Federasyonu İstanbul. Şu anki zaten Genel Başkanımız Gönül Boran Özüpak önderliğinde.
Evet.
İzmir Federasyonu, pardon Ege Federasyonu İzmir, Anadolu Federasyonu merkezde Ankara. Biz de Adana olarak Anadolu Federasyonu'na bağlıyız.
Federasyonun akabinde işte pandemi dönemi girdi. Pandemi olayı bittikten sonra konfederasyon. Konfederasyon olma yolunda ilerliyoruz. İşte bazı kesimler diyorlar ki yani nedir bu federasyon, konfederasyon falan. Yani sesimizi işte örgütlenme dernek sayımızı çoğaltıp sesimizi biraz daha gür duyurabilmek için federasyon ve konfederasyon.
Evet.
Pandemi döneminden önce sürekli işte mitinglerimiz oluyordu. İstanbul mitingimizi falan takip etmişsinizdir. 2 milyon kişi.
Evet.
Yaklaşık 2 milyon kişi oldu. Ankara mitingi yine aynı keza. İstanbul'da Yenikapı, Maltepe iki ayrı miting yaptık aynı keza. Adana'da salon mitingi yaptık Yaşar Kemal Kültür Merkezi'nde aynı keza.
Evet. Ses cihazı koymak zorunda kaldılar dışarıdaki insanlar için, hatırlıyorum.
Yani aynı şekilde.
Evet.
Pandemi döneminde yine ara vermedik biz. İşte sosyal medya üzerinden. Sosyal medyada çok güçlüyüz. İşte Facebook olsun, Twitter olsun. Günlük Twitter'da 9'da her gün tak çalışmamız başlar. Yani zaten birçok arkadaşımız boşta, çalışamıyor, işsiz. Sabaha kadar tweet yazarlar. Yani sesimizi bu şekilde duyurmaya çalışıyoruz. Artı sizler gibi değerli işte TV yöneticileri, özellikle de Birbuçuk TV'ye Murat Bey size ve ekibinize çok çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Yani sesimiz oldunuz. Başka türlü sesimizi şu an duyuramıyoruz. İşte sizler gibi TV'ler, sosyal medya, Twitter. Şu şekilde faaliyetlerimiz bunlar.
Evet. Evet. Şimdi yapılan bazı hesaplamalara göre ayda 2 milyar TL'ye bu EYT sorunu çözülebiliyor. Ama şimdi işverene de son 10 yılda 154 milyar prim desteği verilmiş. Şimdi böyle bir şey ortada. Böyle bir şey ortada ama siz tüm bunlar ortadayken ben size çift dikiş yaptırmam sözünü nasıl karşıladınız?
Şöyle söyleyeyim, şimdi çift dikiş yaptırmam derken bize emeklilik haklarımızı verip 2008 yılında aylık bağlama oranı, bizim ABO dediğimiz aylık bağlama oranları vardı.
Evet.
%78'lerden %28'lere kadar düşürüldü. Eğer ki aylık bağlama oranlarımız 5510 nolu yasayla değiştirildi. O eski sisteme dönüşürse herkes şu an asgari ücret 2400 lira, asgari ücretin altında emekli maaş alan arkadaşlarımız var. En son yeni 1500 lira en düşük maaş denildi. <clears throat> Eğer ki bizlerin 2008 öncesindeki 5510 nolu yasa iptal edilip de ABO düzeltilirse zaten bizler çift dikiş yapmayız. Şu an 1500 lira maaş alan birisi iki tane çocuğunun üniversitede okuduğunu düşünün. Evinin kirada olduğunu düşünün. Elektrik, su parası, doğalgaz. Yani nasıl çift dikiş yapmayacak?
Yani mecburen çift dikiş yapmak zorunda. Dediğim gibi 2008 öncesine dönülür ise aylık bağlama oranlarımız eski sistem %70'lere kadar gelirse zaten biz de çift dikiş yapmayı. Çünkü çocuk yaşlarda işe başlamışız biz EYT'liler.
Evet.
Yani her birimiz 13 yaşında 14 yaşında işe başladık. Onun için yani herkes artık yoruldu yani. Belli geçim düzeyinde bir emekli maaşı bağlanırsa zaten hiç kimse çift dikiş yapmak istemez.
Evet.
Artı maliyetimiz de denildiği kadar kesinlikle yok. En son biz işte Çalışma Bakanlığı'na defalarca dilekçeler verildi. Bizim sayımız kaç, maliyetimiz kaç, kaç kişiyiz diye. Bir cevap alınmadı, dönülmedi. Bizim Özgür Erdoğan diye bir hesap uzmanımız var, SGK uzmanı.
Evet.
Onun yapmış olduğu araştırmalara göre, evet DİSK'in de yapmış olduğu bir araştırma var. 4 milyon 600 bin. Bu yalnızca kamu ve özel sektörde çalışanların hepsi. Aileler dahil değil. Kamu ve özel sektörde. Zaten kamuda çalışan emekli maaşı düşeceği için emekli olmak istemeyecek. Yani buradaki mağdur olanlar özel sektörde çalışanlar. Özel sektörde yaşımız biraz önce de belirttim ya 45-55 yaş aralığı. Şimdi özel sektördeki patron yani 23-25 yaşındaki insanı mı işe alır? Yoksa 45-50 yaşındaki, yani gittiğimiz zaman işte boşta gezen arkadaşlar. Adam diyor ki kardeşim yaşlısın sen diyor. Yani ben seni nasıl çalıştıracağım? Öbür türlü emekli et. Devletimiz de diyor ki gençsiniz daha çalışmanız lazım.
Evet.
Onun için derler ya iki ara bir derede kaldık yani.
Evet. Şimdi Twitter'dan bir takipçi yanıt vermiş bize dün duyuru yaptığımızda.
Hı hı.
Konuğunuz EYT için türemiş yük, çift dikiş deyip Suriyeliler 40 milyar harcadık, daha harcarız diyen AKP'ye Suriye politikamız dünyaya örnektir. Hakka ve haklıya olan hassasiyetine eminim diyor mu, sorabilir misiniz diye bir şey sormuş. Şimdi şöyle, biz gerçekten burada çalışan bütün kadromuz, emekçilerimiz, program yapan arkadaşlarımız, biz her şeyi sorabilecek kapasitede insanlarız. Biz her şeyi sorarız. Yeter ki ortada bir gerekçe olsun, neden olsun. Biz basın özgürlüğü konusunda da son derece hassasız. İlkeler noktasında da, basın ilkeleri noktasında da son derece hassasız ve biz özellikle mesleki anlamda da değerlere sahip çıkan bir yapıya sahibiz. Evet. Şimdi <clears throat> sevgili başkan, Seçim öncesi bazı siyasi partilerin vaatleri vardı. Halen muhalefet partilerinin de vaatleri var. Biz bu sorunu çözeceğiz diyorlar. Ama birinin seçim beyannamesinde vardı. Ben bu sorunu çözeceğim dedi ama konu meclise geldiğinde hayır ben çözmüyorum dedi. Kusura bakmayın dedi. Şimdi siyasi bir ayrımcılık yapmak istemiyorum. Yani öyle bir gözle de bakmıyorum da. Mutlaka ama mutlaka iktidar ve ortağının da tabanında EYT'li vardır. EYT mağduru vardır. Böyle bir sürü mağdur vardır. Bu tür insanlarla karşılaştığınız zaman onların da şikayetleri var mı?
Şöyle söyleyeyim, şimdi bizim EYT'de derler ya, bizim partimiz yok EYT'de.
Evet.
Bizim şu anki içimizde tüm partilerden arkadaşlarımız var. Sonuçta ortada bir mağduriyet var.
Evet.
Yani mağduriyette yani şu anki hakkımızı vermeyen iktidar partisi veya işte ortağına mensup olan arkadaşlarımız da var.
Mağduriyet her alanda var.
Onlar da müzdarip bu konudan. Onlar da diyorlar yani bizim demokratik bir hakkımız var. Kanuni bir hakkımız var. Sandık, oy. Yani biz de tepkimizi sandık geldiği zaman göstereceğiz.
Evet.
Yani o arkadaşlarımız da söylüyor bunu.
Evet.
Onun için bizim kesinlikle yani şu parti bu parti, biz her zaman diyoruz ki yanımızda olanın biz de yanında olacağız. Çünkü gerçekten mağdur arkadaşlarımız var. Yani ben şimdi çalışıyorum, çalıştığım için kendimi şanslı hissediyorum. Çalışamayan, çocuğu üniversitede okuyan birçok arkadaşımız var. Yani derneğe geliyorlar, gidiyorlar, şey yapıyorlar. Biz yönetim olarak işte karınca kararınca o tür arkadaşlarımıza yani nedir? Bir elektriğini yatırıyoruz veya bir cep harçlığını, küçük de olsa bir cep harçlığını verebiliyoruz. Ama nereye kadar?
Yani bir dram ya aslında bu.
Yani çok mağdur arkadaşlarımız var. Onların da tepkisi kesinlikle bizim diyorlar yani tepki koyacağımız ne var? Sandık. Yani sandıkta tepkimizi göstereceğiz.
Evet. Evet. Ama yani işte kimilerine göre de EYT ekonomiyi çökertecek. Yani bu da çok inandırıcı gelmiyor. Gerçekten inandırıcı gelmiyor. Yani ekonomi niye çöksün EYT'lilerin hakkını verdiğiniz zaman?
İşte biraz önce de belirttiğim gibi nedir? Biz zaten işe başlarken bayanlar 20 yıl 5000 gün, erkekler 25 yıl 5000 gün olarak işe başladık. Yani SGK ile devletimizle yapmış olduğumuz sözleşme buydu. Yani son dönemece geldiğinde derler ya yani maç oynanırken tekrardan uzatıldı.
Evet.
Yani maç bitimine yakın tekrardan uzatıldı. Yani biz zaten 5000 gün istenilen gün prim sayısını zaten fazlasıyla yatırmışız. Yani 5000 gün denilmiş, 6000 gün, 7000 gün, 8000 gün, 10.000 gün, 12.000 gün olan, biraz önce belirttim 10.350 gün günüm var benim.
Evet.
Yani zaten bunun bedelini biz yatırmışız yani SGK'ya.
Yani yatırdığımızın karşılığını istiyoruz yani. Biz devletimize niye yük olalım? Onu anlamış değiliz. Yani sürekli diyorlar ya EYT'liler yük oluyor, EYT'liler yük oluyor.
Evet.
Yani onu anlamış değiliz. Zaten bizim primlerimiz yani devletimizin SGK'nın kasasında.
Şimdi bakanlıklar düzeyinde sorulduğu zaman örneğin soruyorsunuz kaç EYT'li var, kaçı yıllara oranla emekli olacak, kaçı emekli olmayacak. Bu konularda çok sağlıklı bilgi alabiliyor musunuz?
Kesinlikle Başkanımız Gönül Boran Özüpak defalarca Çalışma ve Sosyal Yardımlaşma Bakanlığı'na, Zehra Hanım'a defalarca dilekçe yazdı. Defalarca. Yani tamam maliyet yük diyorsunuz da bizim sayımız kaç? Maliyetimiz nedir? Yani biz bu maliyete inanmıyoruz. Sayımızı da resmi olarak vermediler. Yani bizim içerimizdeki işte SGK uzmanı Özgür Bey, Özgür Erdursun, Bursa'da yaşıyor kendisi. Onun araştırmaları, en son DİSK'in araştırmaları 4 milyon 600. İşte kamuda çalışanlar dahil ama resmi kanallardan kesinlikle sayımıza ilişkin bir sonuç alamadık.
Evet. Şimdi şeylerle de karşılaşıyor musunuz? Onu da merak ediyorum. Örneğin tüm yasal haklarını, yasal olarak her şeyi tamamlanmış. Emekliliğini bekleyen ama emekliliğini göremeyenler de var mı aranızdan ayrılanlar?
Kesinlikle, kesinlikle daha geçen hafta iki tane arkadaşımız kalp krizinden.
Oo.
Onun da araştırması yapıldı.
Başınız sağ olsun.
Yani neden? İşsiz, bankalara borçlanmış, kredi kartlarına borçlanmış, elektriği kesilmiş, faturalarını yatıramıyor. Sıkıntıdan iki tane arkadaşımızı kaybettik maalesef. İntihar eden arkadaşlarımız oldu. Geçen yıl, 2 yıl önce İstanbul'da intihar eden arkadaşlarımız oldu. Yani diyeceğim çok zorda olan insanlar var. Gerçekten çok zorda olan insanlar var. Şöyle bir olay anlatayım ben size. Geçen yıl Yaşar Kemal Kültür Merkezi'nde Adana'da işte Gönül Hanım'ın da katılımıyla, tüm Türkiye genelinin katılımıyla bir salon mitingi yaptık. Gönül Hanım'ın konuşması sırasında Gönül Hanım bir anda odaklandı karşı tarafa. İşte herkes ne oluyor falan gibisinden. Bir tane 11 yaşında kız çocuğu, 11 yaşında bir evladımız pankart yazmış. Babam kalp hastası, babamı emekledin. Babam kalp hastası, babamı emekledim, babam çalışamıyor. Yani 11 yaşında bir çocuk. Daha bir ayrı bir şey daha anlatayım. İstanbul'a daha önceleri dedim ya mitinglerimiz oluyordu.
Evet.
Otobüslere binildi. İstanbul'a mitinge gidiyoruz. Mola yerinde işte herkes nedir yemek yemeye falan tesislere girdi. Bir arkadaşımız kenarda duruyor. İşte dedik yani niye gelmiyor falan.
İşte gel arkadaş niye gelmiyorsun falan. Ya yok dedi, ben işte biraz takılayım burada. Israrla şey yaptık, böyle gözleri doldu. Ben dedi çocuğumun kumbarasındaki, cebinden çıkarttı, kumbarasındaki paraları alaraktan dedi buraya geldim. Yani o tür arkadaşlarımız da var. Yani bunları mağdur edebiyatı yapmak için söylemiyoruz.
Evet.
Gerçekten yaşanmış gördüğümüz olaylar. Ki bunlar gibi daha niceleri vardır.
Evet. Evet, evet. Şimdi bir milletvekilinin açıklamasına göre 250'ye yakın işçi emekliliğini hak etmişti ama iş cinayetine kurban gitmiş. Bu 2018 rakamı.
Evet.
Yani çalışırken bunlar da yaşamını yitirmiş. Peki siz Sayın Başkan siyasi partilerle de görüşmeler yaptınız. Hemen hepsiyle. Size örneğin ittifak demeyeyim de iktidar ve ortağı randevu verdi mi? Sizinle görüştü mü? Taleplerinizi hiç dinlediler mi?
Şöyle söyleyeyim. Biz biraz önce belirttiğim gibi biz her partiye eşitiz.
Tabii ki.
Yani o parti bu parti demeden tüm partilerden özellikle Genel Başkanımız Gönül Hanım ısrarla Cumhurbaşkanımızla görüşmeyi ısrarla istedi.
Evet.
En son geçen yıl Cumhurbaşkanı Başdanışmanı Vedat Bilgin Bey. Onunla bir randevu oluşturdular. Randevu Vedat Bey Cumhurbaşkanı'na konuyu ileteceğini, bu olay üzerinde çalışıldığını belirtti. Daha sonraki dönemlerde bu yalanlandı. Yok böyle bir şey. Biz böyle bir söz vermedik. Böyle bir çalışma yok. Yani boy boy resimleri vardı Genel Başkanımız Gönül Hanım'ın, Vedat Bey'le. Biz yerel olarak işte Adana'da veya diğer illerdeki dernekteki arkadaşlarımız tüm siyasi partilerden randevu <clears throat> talep ediyoruz. Yani bizi dinleyen şu an muhalefet partileri, yani diğer partiler geçen yıl AK Parti'ye gittik, randevumuzu kabul ettiler, dinlediler. Yani Milliyetçi Hareket Partisi'ne gittik, il başkanı dinledi, şey yaptı ama il başkanı dinledi Milliyetçi Hareket Partisi'nde. AK Parti'den işte oradaki bir Sayman arkadaşmış herhalde, o dinledi. Bizim dosyamızı sunduk, anlattık. Ama sonuç yok. Bize işte yaklaşan muhalefet partileri diyorlar ki biz kesinlikle sizin sorununuz çözülmeyecek bir sorun değil, biz çözeceğiz. Yani biz çözeceğiz. Bir tek muhalefetten işte derneklerimize ziyarete muhalefet partileri geliyor. Yani iktidar partisinden kimse gelmedi, görüşmedik.
Bugüne kadar hiç gelen giden olmadı.
Kesinlikle.
Evet.
Şimdi garip yani lükse var, şatafata var, her şeye var. Geçiş garantisi verilen köprüler ve köprülerde o Sayıştay raporlarına baktığı zaman insanın içi acıyor zaten. Bakıyorsunuz şehir hastanelerinde, otoyollarda, köprülerde o paralar milyonlar gömülmüş ama EYT'liye gelince verilemiyor. Bugün Lale Karabıyık'ın bir açıklaması var. Onlardan notlar aldım. Milli Eğitim'e ayrılan bütçe, mal alım, hizmet alım bütçesi 11 milyar 656 milyon. Cumhurbaşkanı'na ayrılan mal alım hizmet bütçesi ise 2 milyar 307 milyon. Yani Milli Eğitim bütçesinin %20'si bu. Buradan şöyle bir sonuç çıkıyor. Cumhurbaşkanı'na ayrılan bütçe 3 milyon öğrenci ve 10 bine yakın okula denk. 11 bine yakın okula denk. Peki siz özetle talep anlamında ne istiyorsunuz? Bu sorun hemen çözülmeyebilirdi ama diyalog da yok. Ne yapmayı planlıyorsunuz?
Ya şimdi biraz önce dedim ya biz iki ara bir derede kaldık diye. Emekli et, gençsin. İş ver, yaşlısın. Zaten kamu sektöründe dahi 36 yaş üzeri alım yapılmıyor. Özel sektöre gittiğimiz zaman zaten özel sektör patron diyor ki yaşlısın kardeşim diyor. <clears throat> Zaten bir yığın üniversite mezunu boşta gezerken yani bizim EYT'lileri kim alıp da çalıştırabilir?
Evet. Doğru, genç işsizlik çok.
Kim alıp da çalıştırabilir? Yani genç işsiz zaten üniversite mezunu iki tane üç tane üniversite bitirmiş boşta geziyor.
Evet.
Yani onlar dururken zaten bizi alıp da EYT'lileri kimse çalıştırmaz. Daha ayrıca bir şey söyleyeyim. Çalışamayan EYT'liler sağlıktan da faydalanamıyoruz biz. Genel sağlık sigortası, GSS dediğimiz genel sağlık sigortası yatırmak zorundayız. 77 lira. Zaten çalışamıyorsun yani 77 lirayı nereden yatıracaksın? Yani 77 lirayı yatırıyorsunuz, devlet hastanelerinde muayene olunabiliyor ama ilaç alımında yine ücretli alıyorsun ilacı. Ki biz yıllarca SGK'ya 10 bin, 11 bin gün prim yatırmışız.
Evet.
Yani Suriyeli gidiyor, sağlık ocağında, hastanelerde her tarafta muayenesini oluyor, ilacına para vermeden ücretsiz alıyor. Son zamanlarda bir yıl falan oldu herhalde, katılım payı %10 veriyorlar diye biliyorum Suriyeliler. Daha önce ücretsiz ilaçlarını alabiliyorlardı. Ama biz EYT'liler, şimdi bizim çoluk çocuk hasta olduğu zaman yani hastane tedavisini neyle yaptıracağız? Yani ilacı nasıl temin edecek çalışamayan? 77 lira zaten çalışamayan insan için büyük bir rakam yani. 77 lira.
Tabii ki çalışmayan bir insan için.
Yani her ay yatırması lazım. Yani işin tezatı Bilmiyorum yani. Bizim talebimiz, biz diyoruz ki biz kesinlikle hakkımız olmayan bir şey istemiyoruz. Yani yıllarca devletimize yatırmış olduğumuz primlerimizin karşılığını istiyoruz. Yani dediğim gibi iş ver, yani gençsin. Tamam genciz. Güzel bir şey yani gençsin söylemleri ama öbür taraftan özel sektöre gidiyorsun, patron yaşlısın. Zaten kamu sektöründe çalışanlar emekli maaşı düşeceği için zaten yani emekli olmak istemiyorlar.
Evet.
Yani maliyetimiz 4 milyon 600 çıkmış. 4 milyon 600'ün zaten 2-2,5 milyonu kamuda çalışandır. Zaten bir de EYT yasası bugün çıkmış olsa o rakamın zaten hepsi emekli olmayacak.
750 ile 1 milyon arası var.
Giriş yılına göre yani peyderpeyi emekli olacak. Zaten bir anda emekli olamayacak.
Evet.
Onun için bizim talebimiz bir an önce haklarımıza kavuşmak istiyoruz. Kesinlikle maliyet değiliz. Yani devletimizden isteğimiz budur yani. Bir an önce haklarımıza kavuşmak.
Evet. Peki siz başından beri genel başkanınız hayır asla dediler. Yani biz yönetiyoruz, biz yapmayacağız, size istediklerinizi vermeyeceğiz, kusura bakmayın deyip çıktılar ama genel başkanınız dedi ki ben bu mücadeleyi bırakmıyorum.
Evet.
Sonra bu örgütlülük her yere yavaş yavaş yayılmaya başladı. Mücadeleye devam, sonuna kadar devam. Peki bu mücadele sürecinde yol haritanız ne olacak?
Şimdi mücadele sürecinde yol haritamız ne olacak? Yani bizim demokratik yasal haklarımız nedir? Sandık.
Evet.
Başka yani şimdi sosyal medyada her gün sesimizi duyuruyoruz. Yani sizler gibi değerli televizyoncuların, gazetecilerin sayesinde sesimizi duyuruyoruz. Ama karşı taraf diyor ki kesinlikle diyor yok öyle bir şey vermeyeceğiz.
Evet.
Artık olası bir erken seçim mi olur? Yoksa bir genel seçim mi olur? Seçimde biz de tepkimizi göstereceğiz yani. Yapacağımız en son olay budur.
Yani hesabı sandıkta soracağız diyorsunuz.
Aynen öyle yani. Hesap sandıkta sorulacak.
Evet.
Yani.
Adana'da şu an kaç üyeniz var?
Ya üye sayısını şöyle, üye sayısını doğru olmaz üye sayısını vermem sayı olarak ama Adana'da EYT'li olarak 150 bin kişi, aileler hariç.
Evet. Çok ciddi bir rakam, 150-150 bin EYT'li.
150 bin kişi, evet. Adana'da bizim tahmini rakamlarımız 100-150 bin. 100'den 150 bin arasında aileler hariç.
Evet. Bunların ekonomik yapısına bakıldığı zaman genelde yoksul kesim mi yoksa orta gelirli mi veyahut da çok düşük gelirli insanlar mı? Ya da hiç geliri olmayanlar mı?
Şimdi Biz hafta sonları falan işte cumartesi pazar günleri mesaimiz bittikten sonra derneğe gidiyoruz. Derneğe birçok arkadaşımız geliyor. İşte Adana'dan, Adana'nın kazalarından falan. Birçoğu hep alt kesim. Yani çok alt kesim yani geliri çok kısıtlı olan insanlar. Birçoğu. Yani öyle olduğu halde gönül vermiş insanlar derneğe geliyorlar. Nedir? Eline işte bir çay almış, şeker almış. Yani benim de bir katkım olsun diye.
Evet.
Yani genelde alt kesim insanlar. Yani geliri kısıtlı olan insanlar.
Evet. Evet. Peki şu anda EYT'li olup da pandemi sürecinde salgına yakalanan veyahut da bu hastalıktan, bu salgından nasibini alan üyeleriniz var mı? Bunun dışında hasta olan, çalışamayan ama buna rağmen emekli edilemeyenler var mı?
Çalışamayan çok arkadaşımız var. Hasta olan çok arkadaşımız var. Biraz önce örneğini belirttim ben size. O arkadaşımız hala emekli olamadı. Kalp hastası, Adana'da yaşıyor.
Evet.
İşte o kız evladımızın çıkıp da işte babam kalp hastası, babam mı emekli edin çalışamıyor diyen hala Adana'da yaşıyor.
Evet.
Bizim dernek yöneticilerimizden arkadaşlarımız da var. Yani rahatsızlıklar olan, çalışamayan, yani bayağı zor durumda olanlar var. Pandemi döneminde de pandemiden hayatını kaybeden sosyal medyada işte paylaşımlar yapılıyor bizim çeşitli diğer illerdeki derneklerden. Yani var arkadaşlarımız.
Evet.
Pandemiden hayatını kaybeden de var.
Evet. Yani açıkça bir dram yaşanıyor.
Hı.
Gerçekten büyük bir dram. Sizin de işiniz çok zor. İnsanların talepleri çok. Peki sevgili başkan, bunların dışında söylemek isteyen özellikle herhangi bir şey var mı?
Sizlere teşekkür ediyorum. Birbuçuk TV ailesine ve Murat Bey'e şahsınıza çok çok teşekkür ediyorum.
Biz de çok teşekkür ediyoruz.
Yani bizim sesimiz oldunuz. Bizim başka yapacağımız bir şey yok. Şu an işte sosyal medyada, Twitter'da, Facebook'ta, sosyal medyada siz gibi değerli televizyoncuların desteğiyle sesimizi duyurmaya çalışıyoruz. Onun için sizlerden ricamız, istirhamımız sürekli bizleri gündem yapmanız. Sürekli her zaman için derneğimiz, kapımız sizlere açık. Yani herkese açık kapımız.
Teşekkür ederiz. Bizim de kapımız her zaman açık.
Onun için bizleri sürekli gündem yapmanız, gündemden düşürmemeniz. Onun için çok çok teşekkür ediyorum.
Evet, biz de teşekkür ediyoruz. Yani konunun başında da söyledik. Ülkede kara delik çok. Lükse, şatafata harcanan para çok. Olur olmaz şeylere harcanan para çok. İşte bugün milletvekilimiz Müzeyyen Hanım'ın bir açıklaması var. 3 milyon liralık, 3 milyon dolarlık cihaz kayıp.
Yani büyük bir vurgun. O Sayıştay raporları, tekrar ediyorum, bakıldığı zaman gerçekten insanın içi acıyor. Ülke kaynakları çok savurgan bir şekilde kullanılıyor ama burada işsizlik de ciddi sorun. EYT'lilerin de burada çok büyük sorunu var. Genç işsizlik almış başını gitmiş, %30'lara dayanmış. Durum bu haldeyken EYT'lilerin iş bulması gerçekten de öyle kolay değil kesinlikle. Evet sevgili izleyenler, bugünkü konumuz EYT, konuğumuz ise Uğur Altuntaş. EYT Adana Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği Başkanı'ydı. Kendisini konuk ettik. Taleplerini anlattılar. Bir sonraki programda aynı saatte görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.